Ama yetti diyorsun yani. Yani onu görmek bile sana yetti.
Ha, yetti diyorum. Öyle.
Asu, bak ben bu adamın hayatını kaydıracağım. Buna yemin ettim. Değer verdiği ne varsa elinden alacağım.
Al Cemal. Ne halt yersen ye. Benden ne istiyorsun?
Sen de çocuğu alacaksın elinden. Öyküyü.
Ne?
Demir iyice ısındı Öykü'ye. İyice bir havalandı. Kendini babası zannediyor. Çocuğu elinden alacaksın. Onun da acısını yaşayacak.
Sen o yüzden bana çocuğun babası ben miyim deyip duruyorsun. Ha? Aa, olmaz Cemal. Olmaz, ben çocuk mocuk istemiyorum. Bir bana baksana ya. Ya benden anne olur mu? Bana bir baksana. Annelik doğurmakla olmuyor ya. Ben istemiyorum çocuk falan. Ben çocuk istemiyorum. İstemiyorum çocuk.
Ya istemiyorsan isteme. Çocuğu al yurda mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? O kadar beni ilgilendirmiyor.
Yurt mu? Ne yurdu ya? Yok. Olmaz o iş.
Şş. Ne oldu? Lan madem kıyamıyordun çocuğuna niye bıraktın ilk başta?
Sana ne? Sana ne lan? Sana ne? Bir de sen mi çıktın başıma? Çık git evimden. Çık!
Bana bak. Benimle doğru konuş ha.
Konuşmazsam ne olur Cemal? Hı? Öldürür müsün beni? Ne oldu? İlk geldiğinde de atıp tutuyordun öldürürüm seni diye. Öldürsene. Hı? Öldürsene.